FinansZone'dan herkese merhaba, ben Güzem Yılmaz Ertem. Açık Açık programının bu bölümünde konuğumuz Microsoft Türkiye Genel Müdürü Levent Özbilgin. Levent Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz kırmayıp röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için. Tabii Microsoft'un özellikle globalde de Türkiye'de de nasıl bir mihenk taşı olduğuna baktığımızda teknoloji ne zaman dönüşür, ne zaman bize bir yenilik gelir denildiğinde tabii herkes gözünü Microsoft'a çeviriyor. O yüzden bunu sorarak başlayacağım. Şu an büyük bir dönüşüm içerisindeyiz. Türkiye ne kadar bu dönüşümü yakalayabildi? Ümit var mı? Nasıl görüyorsunuz? Elbette en çok konuşulan AI başlığı ile beraber sormak istiyorum size.
Çok teşekkürler. İyi haberlerle başlayalım. Hiçbir şey için geç değil. Daha da iyi haberle başlayalım. Türkiye bu tür yıkıcı etkisi, dönüştürücü etkisi, potansiyeli yüksek, biraz parlak diyelim, insanların heyecanla takip ettiği teknolojileri alıp denemek, kullanmak konusunda çok hevesli. Türkiye derken tırnak içinde kişiden bahsediyorum, kurumlardan bahsediyorum, kamunun kendisinden bahsediyorum. Gerçekten ciddi anlamda bizim gördüğümüz bir iştah var, bir heves var. Boş bir iştah, boş bir heves değil. Kaynaklarımız kısıtlı biliyorsunuz. Dikkatli kullanmamız gerekiyor. Bizim bu konuya yaklaşımımız biraz basitleştirmek gerekirse aslında sektörlere bakıyoruz ve fonksiyonlara bakıyoruz. Sektörlerden kastımız işte bizim bugün ekonomimizi üreten sektörler, üretim, ticaret, perakende, her türlü sağlık hizmeti, eğitim gibi sektörlere baktığımızda, bir de bunların fonksiyonlarına baktığımızda insan kaynaklarından muhasebeye, pazarlamadan satışa, tedarik zincirinden üretim yönetimine fonksiyonlara baktığımızda bu iki yatay ve dikeyin kesişim kümelerinde açıkçası biz her paydaşımızla, kişi, kurum ve kamuyla yapay zekanın kullanım alanlarını, kullanım şekillerini, faydalarını, etkilerini incelemeye çalışıyoruz. Bu konuda değişik şirketlerin, teknoloji sağlayıcıların kurduğu çözümler veya daha önemlisi bu kesişim alanındaki kişilerin kendi ürettiği yapay zekaya dayalı çözümlerin etkilerini anlamaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz, birlikte keşfetmeye çalışıyoruz. Ve bizim beklentimiz açıkçası paydaşlarımızın yapay zeka gibi bu kadar geniş tabanlı, bu kadar potansiyel etkisi yüksek bir teknolojiden ne beklediklerini anlamamız ve beklentilerini karşılayacak çözümlerin üretilmesinde yardımcı olmamız şeklinde.
Peki aslında Türkiye'nin teknolojik dönüşüme olan mesafesine bakıldığında genelleme yapamıyorum. Çünkü mesela finans teknolojilerinde gerçekten iyiyiz. Ya da gaming'de işte startuplarımıza baktığımızda hatta artık işte unicornlar, decacornlar, hekacornlar çıkıyor umarım.
Orada da çok iyiyiz. Ama şöyle eleştiriler oluyor Türkiye'deki teknoloji ekosistemiyle ilgili. Yani teknolojiyi bazı alanlarda kullanıyoruz ama yapay zeka öyle bir şey değil. Yani büyük bir şirketin tek başına ben AI'ye geçtim, ben AI'yi çok iyi kullanıyorum ya da burada altyapı için bir yatırım yaptım demesi yeterli değil. Ekosistemin de aynı anda geçmesi gerekli. Ne dersiniz bu eleştiri için?
Haklı bir eleştiri. Şöyle bir benzetme yapayım müsaade ederseniz. Yaklaşık 130-140 yıl önce elektrik icadı oldu. Bir santralde, yani bir merkezde elektrik üretilebiliyordu belirli standartlar çerçevesinde. Fakat o elektriğin bir standart dahilinde evlerimize veya işletmelerimize ulaşması, yani biz buna difüzyon, yayılım diyoruz, 30-40 yıl aldı. Şimdi bundan önce açıkçası siz elektrik enerjisini bir platform olarak kullanıp üzerinde katma değer yaratmak istediğinizde evinizin, işletmenizin ya da kamunuzun yanına bir enerji santrali açmanız gerekiyordu. Yani şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey yapılması gereken ilkel yatırımın ölçeği ve bu yüksek ölçekteki yatırımdan yaratılacak katma değer. Yapay zekanın bu konuda elektrikle çok ortak yanı var. İlkel olarak yapılması gereken yatırımlar, yani bu işin donanımı, bu işin enerjisi, bu işin platformu ve belki de en önemlisi o yaptığınız yatırımdan sonra o yatırım etrafında kümelenecek olan ekosistemin oluşması ve ekosistemden katma değer yaratılması çok önemli. Bundan dolayı bizim gördüğümüz şu anda, evet, kişiler, kurumlar ve kamu çok hevesli ve bu konuda gerçekten katma değer yaratmakta çok yaratıcı yollar var. Bizim şu anda lider olarak gördüğümüz sektörlerin de gerek bankacılık olsun, gerek perakende olsun, yapay zeka ile yaratmaya çalıştıkları use case'ler, yani kullanım alanları konusunda çok ciddi bir sınırları zorlama isteği var. Fakat bunun için gerekli olan şey altyapının ve ekosistemin ölçeklenebilmesi. Yapay zeka yatırımlarının belki de en önemli tarafı bu. Şu anda yapay zeka dünyadaki kullanım alanlarına baktığınızda ölçek olarak buluttan başka bir teknoloji üzerinde çalışamayacak kapasitede. Bundan da kastımız şu: gerçek anlamda bir geniş veya büyük lisan modelinin çalışması için yapay zekanın sizi kendi kültürünüz, kendi koşullarınız ve kendi lisanınızda kapsayıcı bir şekilde anlaması ve çözüm üretebilmesi için gerekli olan altyapı 1, 100, 1000 ya da 10.000 değil, yüz binlerce ya da milyonlarca, hatta milyarlarca bilişim ünitesinin bir anda çalışmasını gerektiren çok kompleks bir altyapı gerektiriyor. Ondan dolayı da bugün yapay zekanın etkin sonuçlar çıkartması için bu altyapıya açık olmanız, bulut altyapısının, bulut bilişimin bu dokunun bir parçası olmanız ve ulusal ve uluslararası çapta çalışacak bu altyapının bir paydaşı olarak katma değer üretmeniz gerekiyor. Bundan dolayı yapay zekanın bu altyapıdan faydalanabilmesi ve bu altyapı üzerinden sonuç üretmesi için de çok ciddi yatırımlar var, yapılmakta şu anda. Bugün AmCham toplantısında da dinlediğiniz büyük teknoloji firmalarının uluslara yaptığı yatırımlardan bahsedildi. Çok büyük veri merkezlerinden bahsedildi. Bu veri merkezlerinin yüzlerce megawatt enerjiye ihtiyacı olduğundan bahsedildi. Yapay zekanın da bu veri merkezlerine ve bu veri merkezlerinin ulusal ve uluslararası çapta veri değişim protokollerine ve veri transfer protokollerine ihtiyacı var. Ondan dolayı da biz bunun önemini mümkün olduğu kadar paydaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz ve yapay zekanın difüzyonunu bu şekilde mümkün olduğu kadar hızlandırmaya çalışıyoruz.
Kamu bu yayılımı ne kadar destekliyor ve neden önemli kamu özel sektör işbirliği?
Bugün baktığımızda yapay zeka sadece kişilerin ve kurumların değil, aslında devletlerin de birbiriyle olan rekabetini çok ilginç bir şekilde sıfırlayan, sıfır noktasına getirecek kadar yıkıcı bir teknoloji. Bugün hiçbir ulus, Türkiye'de dahil, yapay zekanın gerekliliğini veya potansiyellerini sorgulamıyor. Daha çok burada bu yarışta bütün ulusların resetleneceği, yani aynı başlangıç noktasına geleceği bu noktada nasıl hızlı davranabiliriz ve kendimize nasıl daha hızlı bir start alabiliriz aslında konusunu konuşuyor. Bu konunun konuşulduğu bakanlıklarımız var. Bu konunun konuşulduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Bir ulusal yapay zeka stratejisinden bahsediliyor ve bu artık son aşamalarına gelindi. Ve belki de en önemlisi artık bütün bu kurumların ve sohbetlerin ve konuşmaların koordine edileceği bir koordine edilmesi gerekliliğinin anlaşıldığı bir devlet var şu an, devlet yapısı var şu anda. Ondan dolayı ben özellikle son 6 aydır ki yaklaşımları, yapılan çalışmaları çok olumlu buluyorum. Gerçekten şu anda sadece gelişmekte olan uluslar arasında değil, gelişmiş olan uluslar, yani G20 ülkeleri arasındaki bu yarışta da ben Türkiye'nin çok ileride bir yer alacağına inanıyorum.
Şurası daha zayıf, burada biraz daha hızlı koşmamız gerekir dediğiniz yer neresi peki bu konuyla ilgili?
En önemlisi eşgüdüm. Eşgüdümden de kastımız yapay zekayı kaldıraç olarak kullanmasını beklediğimiz çok fazla sektör var. Sağlık sektörü, eğitim sektörü, finans sektörü, üretim sektörü, perakende sektörü.
O zaman aslında regülatörlerin, bakanlıkların, karar vericilerin birbiriyle daha fazla konuşması gerekir.
Kesinlikle, kesinlikle. Bütün bu sektörlerin yarattığı muazzam bir veri kümesi var. Şimdi yapay zekanın ham maddesi veri. Veri bizim ulusal değerimiz. Bizim egemenliğine sahip olmamız, sahip çıkmamız gereken ve korumamız gereken bir değer. Bu bağlamda veriye olan yaklaşımın daha standartlaştırılması, daha o standartlara uygun bir şekilde yurt içi ve yurt dışı paylaşımlarının belirlenmesi ve buna göre de hangi veriden hangi katma değerin yaratılacağı ve hangi verinin hangi yapay zeka ile kullanabileceği konuların ve bu benzeri bilişim ve verinin yönetişim, governance konularının biraz daha standartlaşması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki, Copilot diyeyim <laughs> size anlatın çünkü özellikle birçok kişinin hayatını kolaylaştırdı. Medya sektörü, gazeteciler başta geliyor. Yani her gün haber yazmak isteyen, bir şeyleri araştırmak isteyen ama birçok alanda, yani programlama diline kadar ya da işte KOBİ'lere kadar. Microsoft'un şu an global tarafta yaptığı uygulamalar, yapay zeka yatırımları ve şu an çok konuşulan Copilot 2026'da nerelere bizi sürükleyecek?
Copilot bizim ürünümüz. Copilot aslında yapay zekanın Microsoft yorumu. Ve ilginç bir şekilde biz bu ürüne pilot da diyebilirdik. Yani biz bütün işlerimizi alıp pilota devrediyoruz. Bizim yerimize pilot o işleri yapıyor. Ama bizim Copilot markasını, Copilot ismini seçmemizin amacı aslında yapay zekanın bize yardımcı olacağını öngörmemiz. Yapay zekanın bizimle birlikte çalışacağını, bazı zamanlar işin angaryasını üstümüzden alacağını, bazı zamanlar karar destekte bize yardımcı olacağını, bazı zamanlarda da bizim üzerimizde aldığı işleri küçük zekalar, küçük agentlar, biz bunlara ajan diyoruz ya da küçük zekalar diyoruz, küçük ajanlar şeklinde tanımlayıp o ajanların birbiriyle otomatik olarak konuşarak bizim adımıza karar alabileceği bir çerçeveden bahsediyoruz. Ve biz bu teknolojiyi açıkçası ürünlerimize entegre ettiğimizde, yani hepimizin bildiği ve bugün kullandığı Word, Excel, PowerPoint, e-mail, Outlook uygulaması veya Teams uygulamasına entegre ettiğimizde aslında bizim beklentimiz sadece bize karar destek aşamasında yardımcı değil, bizim yerimize de iş yapabilecek bir ürün olmasını sağlamaktı. Ve açıkçası bugün iş yaşamımızda özellikle beyaz yaka, hatta mavi yaka iş yaşamında bunun etkilerini çok net bir şekilde görmeye başladık. Ben kendimden görmeye başladım. Ben bugün yapay zeka ajanımla, ajanlarımla daha doğrusu, beni o şirket teknolojik altyapısında temsil eden ajanlarımla her gün konuşuyorum. Toplantılarda ne konuşulduğunu, bana verilen bir aksiyon olup olmadığını sorguluyorum. Ben bunları hem de yazarak değil konuşarak, gerek telefonumla, gerek laptopumla, gerek bilgisayarımla konuşarak bunun yönetimini yapıyorum. Artık aklıma acaba o e-mail neredeydi, bunun sorusunun cevabı neredeydi, bunu e-maillerimden mı, dokümanlarımdan mı veya Teams yazışmalarımdan mı arasam diye düşünmek yerine bugün yaptığım şey kendi Copilot'uma çok rahat bir şekilde onu bunu ara değil, hayır bunun cevabı nedir diye sorduğumda benim bütün şirket yazışmalarım, bütün şirket içinde yaptığım bütün interaksiyonları alıp onları harmanlayıp bunun bana cevabını getirebilen bir ajanım var. Ve Copilot da bu ajan yaklaşımını daha da ileriye götürecek önümüzdeki zamanlarda ve artık sadece teknolojistlere değil, Bütün çalışanlara, finans çalışanlarına, muhasebe çalışanlarına, satış, pazarlama, tedarik zinciri çalışanlarına kendi ajanlarını yazıp kendi işlerini nasıl yaptıracaklarına dair yeni bir çerçeve sunma yolunda gelişmelerimiz devam ediyor.
Teknolojik donanımlı olmayan bizim gibi etten örülen insanlar var aslında bu ajanlığı yapan. Yani şuraya getireceğim lafı. Elbette sektörde bir istihdam kaybı olacağı aşikar. Özellikle bazı sektörlerde. Ama en merak ettiğim konu şu, samimiyetle cevap verirseniz çok sevinirim. Yazılım sektöründe de istihdam kaybına sebep olabilir mi yapay zekanın gelişimi?
Size çok net bir cevap vereyim bu konuda. Microsoft şu anda dünyanın en büyük yazılım firması, yazılım üreten firma. Yaklaşık 200 bin kişinin 120 bin kişisi yazılım geliştiricisi. Ve biz şu anda dünyanın en büyük yazılım firması olarak yazılımlarımızın %32'sini yapay zekaya yazdırıyoruz. Şimdi bir şirket olarak buna baktığınızda karşınızda iki seçenek var. Ya 120 bin kişilik bir yazılım ordusundan, yazılımcı ordusundan 200 bin insan yıllık iş çıkartırsınız. Bu ne demek? Daha fazla ürün, daha kaliteli ürün, daha az müşteri şikayeti demek. Ya da 120 bin kişilik ordunuzu düşürürsünüz. Aynı sayıda ürünü, aynı kalitede ürünü daha az insana yaptırmak şeklinde. Ve her şirketin önünde şu anda böyle bir seçenek var. Daha az insana daha çok iş mi yaptırayım ya da aynı insana daha çok iş mi yaptırayım ya da aynı insandan çok daha fazla çıktı alıp ürünlerimi ve hizmetlerimi daha yüksek kaliteye taşıyayım şeklinde. Her şirketin kendi döngüsünde, kendi yaşam döngüsünde, kendi ürün ya da hizmet döngüsünde vermesi gereken bir karar bu. Sorunuzun cevabı evet. Yazılımcılar şu anda bir dönüşümde ve çok ilginç bir hikaye var bu konuda. Artık yazılımcıların hayatını kodlamadan daha çok yeni bir terim var. Biz buna vibe coding diyoruz. Duymuşsunuzdur belki. Teknik bir terim. Biz bayılıyoruz böyle teknik terimlere. Artık yazılımcı ekran karşısına geçip ben bir konsepti, bir kafamdaki bir şeyi nasıl programlamayayım derken bunu satır satır program yazarak değil artık yapay zekaya danışarak yapmaya başladı. Ve bugün biz bir yazılım çıkartmaya çalıştığımızda yazılımcı yazılım lisanını kullanmaktan önce yapay zekayla bunun ben sonucunda bunu yapmak istiyorum, ne düşünüyorsun, böyle bir ön yüz yapabilir miyim, böyle bir arayüz yapabilir miyim, acaba bunun proof of concept'i yani ön çalışması, bunun prototipi ya da piyasaya sunmaya çalışacağım ürünün bir minimum viable product'ı, MVP'si dediğimiz hani minimum fonksiyonla maksimum veri etkiyi yaratacak ürünü ben nasıl yaratabilirim çalışmasını artık yazılımcının kendisi bile programlayarak değil, ilk önce programlamayı yapacak ajana bunu anlatarak yapmaya başlıyor. Bizim sektörümüzü bile kökünden değiştiren bir teknoloji bu aslında. Biz yazılım üreten bir firma olarak yapay zekanın kaldıracını bu şekilde görebiliyoruz. Fakat tabii ki tek yazılım yani bütün sektörde sadece yazılım üreticileri yok.
Ürün üreticileri var, hizmet üreticileri var, sanayiciler var ve herkesin kendi yolu var.
Doğru, sanayiciler var, hizmet üreticileri var kesinlikle.
Yapay zekayı kullanmak için herkesin kendi bir döngüsü var ve bizim Microsoft olarak temel amacımız herkesin kendi yapay zekayı kullanma yaşam döngüsünde onlara bir platform, onların bunu yapabilecek bir araç gereç kitine sahip olmalarını sağlayabilmek.
Ve son sorum, Türkiye'de neler yapıyor Microsoft? Tabii somut örnekler de var. En son TOGG'la yaptığınız işbirliğini biliyoruz. Can AI mı? Can diye mi okunuyor bilmiyorum.
Can AI.
Can AI mı? Peki düzelteyim.
Onun aslında ben hikayesini Gürcan Bey'e sormuştum. Çok güzel. Yani Ken olarak telaffuz edenler de var. Can olarak da işte Generative'in canı veya can daha okunması kolay, can do yani yapabilirsin şeklinde hani birden fazla anlama gelen bir markalaşma olduğunu söylediler.
Canı, doğru.
Bence çok güzel, isabetli bir seçim olmuş. TOGG bizim evet gurur duyduğumuz işbirliklerinden bir tanesi. Bir arabanın yaşam döngüsünde o arabanın ve o arabayı kullanan sürücü veya sürücülerin hareketleri, davranışları, arabanın buna tepkileri, bütün bu verileri alarak bunları toplayıp arabayla ilgili problemlerin veya yapılması gereken şeylerin önceden planlanması, bunlarla ilgili tavsiyelerin sürücüye veya araba sahip veya sahiplerine sunulması gibi gerçekten çok dinamik bir use case, bir kullanım alanı diyelim.
Ama tabii sadece o yok. Yani Microsoft'un Türkiye'de birçok yatırımı var. O yüzden biraz onları da özetlemenizi rica ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Türkiye'nin belli başlı bütün kurumlarıyla bizim şu anda yapay zeka özelinde AI Innovation Factory, yani bir yapay zeka inovasyon fabrikası adı altında yaptığımız bir çalışma var. Ve bu çalışmada biz bu büyük kurumlardan, büyük holdinglerden, büyük işletmelerden ki bunlar değişik sektörlerden olan işletmeler, yönetim kurulları nezdinde bir temsiliyet ve mümkün olduğu kadar fazla fonksiyonlardan çalışan istiyoruz. Ve bizim tek istemediğimiz çalışan, çok ilginçtir bu, teknoloji çalışanları. İlk defa biz o kurumun CIO'suna ya da CTO'suna, yani Chief Information Officer ya da Chief Technology Officer'ına değil, o kurumun son kullanıcılarına gidiyoruz ve diyoruz ki yapay zekadan beklentiniz nedir? Gelin bir maraton yapalım. Biz bu maratonları hackathon diyoruz. Bu hackathonlarda sorduğumuz soru çok basit. Eğer kısıtınız olmasaydı, teknolojik veya başka kaynak kısıtınız olmasaydı sizin teknolojilerden beklentiniz ne olurdu? Neyi daha iyi yapmak isterdiniz? Neyi daha hızlı yapmak isterdiniz? Nereden daha fazla çıktı isterdiniz gibi soruları koyup çok inovatif yaklaşımlarla biz bu kullanıcılardan, finans kullanıcılarından, muhasebe kullanıcılarından, satış, pazarlama, tedarik zinciri, grafiker ve benzeri kullanıcılardan fikir alıyoruz. Ve fikir yarışmalarını aldıktan sonra yapay zeka araç ve gereçleriyle bu fikirlerin gerçek hayata uydurulmasını veya konulmasını sağlayacağımız bir takım yarışmalar yapıyoruz ve bu yarışmalarda şirketlerden inanılmaz sonuçlar çıkıyor. Ve açıkçası biz kimseye kendi işinizi, kendi pazarınızı, kendi müşterinizi öğretmeye çalışmıyoruz. Bizim anlamaya çalıştığımız İhtiyaçlarınız nelerdir? Yapay zekayı nerelerde kaldıraç olarak görüyorsunuz? Bunları anlayıp bunlarla ilgili araç ve platformları sağlayarak mümkün olduğu kadar inovasyonun şirketin içinden gelmesini hedefliyoruz.
2026 için pazar payı hedefleriniz, Türkiye'de yatırımlar devam edecek mi? Çünkü birçok tabii belirsizlik de var ekonomik olarak. Son olarak bunu sorayım, sonra tamamlayalım.
Çok teşekkürler. Biz Türkiye'ye güveniyoruz. Türkiye'nin büyümesiyle büyüyeceğimizi düşünüyoruz. Türkiye'de bir Ar-Ge merkezimiz var. Açık kaynak kodlu yazılımlar üzerinde bizim genel merkezimize yazılım ürettiğimiz bir Ar-Ge merkezimiz var. Sanayi Teknoloji Bakanlığı nezdinde çalışan. Onu büyütmeyi planlıyoruz. Burada bir teknoloji merkezimiz var. Microsoft Teknoloji Merkezi ya da yeni adıyla Innovation Hub. Burada en son Microsoft ürün ve hizmetlerinin gösterildiği, müşterilerimize paylaşıldığı ve bunlar üzerinde fikir yarışmalarının yapıldığı bir platformumuz var. Buraya yeni yatırımlarımız geldi. Bir süredir yazdan beri bir yenilenme sürecinde inşallah yıl sonu bitecek ve onun açılışını yapacağız. Ve tabii ki kadro olarak gerek burada satış pazarlama, gerek teknik destek, gerekse de değişik fonksiyonlarla biz Microsoft'ta Türkiye'de olmaktan gurur duyuyoruz ve büyümeye devam etmeyi planlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Levent Bey. Yalın anlatımınız için ve kapsamlı anlatımınız için çok sağ olun tekrar. Microsoft Türkiye ailesinde şimdi iyi bir 2026 yılı diyelim. Zor bir seneyi kapatıyoruz çünkü. Teşekkürler tekrar. Programın bu bölümünde Microsoft Türkiye Genel Müdürü Levent Özbilgin'i ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.